Günün birinde şov yaparsanız ilk
Konuk sen mi olacaksın?
e, sanatçınız ben olurum.
Ben ne güzel.
Konuğunuz.
<laughs> Ne güzel.
Ne istiyorsun? Ee, Mahsun piyano çalıyor.
Evet.
Ben ilk defa görüyorum Mahsun'un piyano çaldığını. Alişan da söylüyor.
Evet, ben de ilk defa.
Hangi parçayı istiyorsun? Onlar senin için çalsınlar. Hayata döndün, merhaba dedin.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Yıkılmadın, ayaktayım.
<laughs>
Yokluklara göğüs gerdim, hep sabrettim kader dedim. Acılarla, çilelerle bugünüme böyle geldim. Yokluklara göğüs gerdim, hep sabrettim kader dedim. Acılarla, çilelerle bugünüme böyle geldim. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür.
Tam devam edecektim Mahsun.
Albüm çok güzel olmuş zaten. Albümün...
Ben tam ağlamaya başlamıştım, o da ağlıyordu.
Efendim? Ya bizim amacımız insanları ağlatmak değil.
O da söyleyecekti şimdi.
Hele Ebru'yu asla. Çünkü e, onun yaşadıklarını bütün halk artık biliyor. Ama şunu söyleyeyim. Buradan özellikle bizim artık ailemiz dediğim magazin dünyasındaki bütün isimlere buradan sesleniyorum. Anca böyle bir ameliyat geçirdikten sonra mı kıymetimizi anlayacaksınız? Ve öldükten sonra mı? Yaşarken, çünkü bir Ebru Gündeş bir daha gelmez. Hakikaten gelmez. Çünkü böyle bir ses işte seksenli yıllar, doksanlı yıllar var mı diye soruyorum. Yok. Açıkçası yok. Muazzez Bacılar vardı, Emel Sayınlar vardı, halen varlar. Saygı duyuyorum ama yeni jenerasyonda iki binli yıllarda, iki bin yılların artık solisti olduğu. Bence yaşayan bütün sanatçıların kıymetini bilmek lazım. Onları sevmek lazım. Çünkü bizler hakikaten çok duygusal insanlarız. Ve bizleri hep e, bugüne kadar ne bileyim Reha abi üzülüyorum, ben de üzülüyorum. Mesela benim yüzümde de sakalım burası bir buçuk yıldır dökük. Sakal kıran diye bir hastalık var. Çünkü biz bazı şeyleri insanlarla paylaşamıyoruz maalesef. Açıkçası paylaşamıyoruz. Ve ben bunu hep içime atıyorum. Yüreğime atıyorum. Çünkü haykıramıyorum. Yanlış yazılan yazıları yüzünden.
Masa başı haberciliği yüzünden. Artık bunların olmaması gerektiğine inanıyorum. Dilerim ki artık iki binli yıllarda onlarda hiç olmasa bir şey olduğu zaman bizi açıp telefon, telefonlarımızı biliyorlar. Evlerimizi biliyorlar. Açıp bir telefon sorabilirler. Çünkü bizi çok gerçekten derinden yaralıyorlar zaman zaman. Ama dilerim ee, mutlu bir şekilde artık yeni yüzyılda, çünkü artık globalleşen dünyada e, Avrupa yeni yüzyılı aşkın ve romantizmin yüzyılını ilan etmiş. E, bizlerde hala böyle bir böyle kavga, hala böyle bir dövüş, hala birbirini çekememezlik var. Ama dilerim bütün bu tabular yıkılır artık böyle el birliğiyle. Çünkü biz bir aileyiz dediğim gibi başında. E, bu sevgili medya mensupları da bize e, ve sanatçı arkadaşlarıma gerçekten değer verirse, daha çok değer verirse, bizi üzecek işte masa başı haberciliğini kaldırırlarsa çok sevineceğim ben. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Sen biraz daha yayında kalacaksın Alişan'la beraber. Ebru sen ne söyleyeceksin? Hiçbir türlü seni konuşturmadım böyle, görüyorsun. Yorulmayasın diye konuşturmadım seni.
<clears throat> Vallahi ne kadar güzel. Ben çok keyifliyim burada. Sabaha kadar böyle <laughs> oturabilirim.
Peki. İki cümle bir şey söyle.
İkisini de çok seviyorum. İkisi de benim çok sevdiğim insanlar.
Hayatla ilgili konuş.
Aa, hayatla ilgili.
Onlar senin hayatın için konuşuyorlar.
Hayatla ilgili. İşte yaşam kardeşim.
Sevgiler gelir geçer ama senin hayatın senin hayatın. Onu anlat.
Hayat... Ya şu anda duygularımı size tarif etmenin hakikaten imkanı yok. Yani işime başlayacağım. Acaba olur mu korkusuyla yaşamak var. Tekrar yaşar mıyım? Yani başımın bu bölgesi ağrıyor. Bugün doktoruma dedim ki ya bu tarafım ağrıyor. Acaba burada da mı bir şey var? Yani planlı, programlı yaşamaktan vazgeçtim. Gönlüm, kalbim, beynim neyi yaşamak istiyorsa onu yaşayacağım. Çünkü evet, çünkü o kadar kısa ki.
Yaşadığın kadar yaşayacaksın. Hayat.
O kadar kısa ki. Yani ben o karanlıkların içine girip çıktığım anlarda çok korktum. Dedim ki ölüyorum. Allah o güne kadar insanlara bir ömür vermiş. Bunu istediği şekilde değerlendirsin diye. Bu saatten sonra hiçbir endişeye yer yok. Ölüm daima gözün önünde bulunsun. O zaman hiçbir şeyi fazlaca arzu etmez. Fazlaca arzu etmezsin diyor.
Biraz bekleyecek ve biraz düşünecek, biraz dinlenecek bir reklam arası vereceğiz sevgili seyirciler.
Bu kadar konuşmam bile evet.
Ebru Gündeş karşımızda olacak.
Bir kere yalan söylemedim hayatımla ilgili. İnsanlara hep açık davrandım. Yani aslında çok fazla da böyle yıpratıl, yani böyle çok acılar çektiğimi de söyleyemem. Yani öyle nasıl denir ona, hani gelirler ben şöyleydim de böyleydim de falan. Allah yardım etti. Raks firması da bu işe baş koydu ve kaset yaptık. Bunun neticesinde evden çıkıp bu piyasanın içine giren bir insan. E, dolayısıyla işte basından uzak, bunlara, bu, bu tür bilgilerden haberdar değil.
Hmm. Galiba en büyük yaraları aşk yaraları aldım galiba.
Aşk yaraları.
Galiba en büyük yaralarım aşk yaralarımdı. Çünkü ben evlenip çocuk sahibi olmak istiyorum. Öyle sürekli ilişki yaşamak bana göre bir şey değil yani. Değişik değişik ilişki yaşamak ama maalesef bu olur mu dediğim insanla hiçbir zaman olmadı. İnşallah bundan sonra bekliyoruz. İki tane beyin ameliyatımız var ama idare ederiz yine, aklımız başında.
Sen kime söylüyorsun bunları?
Yani vardır herhalde beni de isteyen birisi, kör topal olsun.
Bunlar canlı yayında falan olabilirler mi?
<laughs> Hayır.
Yok.
Hayır.
Peki.